Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Rüya Hoca'nın dizide kalıp kalmayacağı hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce bu tarz güncel videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için like atabilirsiniz. Bildiğiniz gibi yeni sezonda Kasırga'nın olmayacağını daha önceki videolarda söylemiştik. Hatta Kasırga yeni sezonda olmayacaksa büyük ihtimalle okullarının da değişeceğini söylemiştik. Çünkü bildiğiniz gibi okul Tayfun ve Duygu'ya ait. Yani Kasırga'nın sonraki sezon olmaması demek dizinin yeni bir okulda geçmesi demek. Eğer dizi bir sonraki sezon başka bir okulda geçerse Rüya Hoca da eski okulda kalır. Yani Rüya Hoca bir sonraki sezon dizide olmayabilir. Instagram'da veya başka bir yerde Rüya Hoca'nın kalıp kalmayacağı hakkında herhangi bir şey paylaşılmadı. Yani Rüya Hoca'nın kalıp kalmayacağı hakkında asla net bir şey söyleyemeyiz. Ama bu konuda tahminler yapıp fikir yürütebiliriz. Okul değişirse bile Rüya Hoca'nın kalma ihtimali var. Çünkü bildiğiniz gibi Salih Hoca ve Rüya Hoca evlendiler. Rüya Hoca ve Salih Hoca evlendikleri için Rüya Hoca'nın dizide kalma ihtimali yüksek. Çünkü Rüya Hoca yeni sezonda giderse büyük bir boşluk olur. Ayrıca biraz saçma olur. Ne de olsa Rüya Hoca İskender'in annesi de sayılır. Sizin de fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Bir diğer ihtimal de dizinin yaz tatilinde geçmesi. Eğer dizi yaz tatilinde geçerse zaten Rüya Hoca'nın gitmesi için hiçbir sebep olmaz. Yani Rüya Hoca kesin kalır. Tozkoparan dizisinin ikinci sezonunda da hatırlarsanız Mavi Ay'ın öğretmenleri de onlarla yaz tatiline kampa gitmişlerdi. Buradan da dizi Mavi Ay'ın yaz tatilini anlatırsa Rüya Hoca'nın kesin kalacağını anlayabiliriz. Sonuç olarak Rüya Hoca çok büyük bir ihtimalle yeni sezonda da olacak gibi duruyor. Başka oyuncuların da dizide kalıp kalmayacağı hakkında videolar yapacağız. Bu videolardan da anında haberdar olmak isterseniz kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca yeni inceleme videoları için like atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdi sizleri özel bölüm güncel fotoları ile baş başa bırakıyorum.
Bittersweet and I'm walking slow. Sensitive, feel the afterglow. Looking for things that I can't control. Fear from my past, cause it always shows. Do I wanna try? Can I let it go? Running from the past, wanting to be sure. Chaos in my mind, constant deja vu. But every time it comes back to you. Whoa, I'm still falling. Whoa, but it tastes bittersweet. Whoa, I keep on falling. Whoa, I like the taste of it.